Evet, bugün biz Aylan Kurdi'nin abisinin ve annesinin cenazesine katıldık ve babaya başsağlığı dileklerimizi ilettik. Baba daha öncesinde burada berberlik yaparak geçimini sağlıyormuş. Fakat dört yıl önce Türkiye'ye sığınmış ve bildiğiniz gibi on kişilik bir botun içine on yedi kişi bindirildikleri için çocuklarım elimden kayarak e, uzaklaştı ve onları yakalayamadım diyor. Bir vicdan azabı duyuyor. Gerçekten de ateş düştüğü yeri yakıyor ama biz gene bugün onlara taziye ziyaretinde bulunup e, acılarını paylaşmak istedik. Ama hiç şüphesiz yeni bir dünya düzeni kurulması lazım. Bu dünya düzeni insanların doğduğu yerde doyacağı, barış içinde yaşayacağı ve mutlu olacağı bir düzen olmak zorunda. Evrensel değerlere yaslanmak zorundayız. Bunun için de ayrılığın, gayrılığın olmadığı bir dünya tesis etmeliyiz. Ben inanıyorum ki ne zaman sevginin gücü, güç sevgisini yenecek, işte o zaman barış gelecek. Onun için biz her fırsatta barış, barış, barış demeye devam edeceğiz. Bir cümle ekleyeyim. Barışı altın kafese koymuşlar, yine de vatanım vatanım demiş. O yüzden herkesin kendi vatanında mutlu yaşayacağı bir dünya inşa etmek durumundayız. Teşekkür ederim.